Menekşe abla. Bugün benim tezgahımı çekmedin ama.
Ay, çekerim ben. Hayır, bunu kes de ben gidiyorum video çekme. Hadi gel gidelim. Sen tezgahını şimdi. Şimdi komşuda düşer, komşuda pişer, bize de düşer. Şimdi ben oraya çekersem, buraya çekmezsem ben komşu çocuğu küser. Kaç numara senin?
31 numara.
31 numara.
Doğrudur.
Arkadaşlar benim kumaşçının karşısında, kumaşçıya geliyorum ya, onun karşısında 31 numara. Sen haftanın nereye? Perşembe günü de var.
Perşembe de 27 numaradayım.
Perşembe günü de burada arkadaşlar. Cumartesi, bugün cumartesi Bakırköy, bugün cumartesi Bakırköy, bugün cumartesi Bakırköy. Çünkü hep soruyorsunuz hangi pazar. Perşembe günü de aynı yine pazarda oluyor. Başka zaman nereye çıkıyor?
Cuma günü de Fındıkzade.
Cuma günü de Fındıkzade çıkıyor arkadaşlar. Renklerimiz çok. Ya şu bir tane rengini daha göstereyim. Renkleri çok güzel. Çok güzel renkleri var, çok güzel şeyler. Anam kaftanlar mı gelmiş? Çok güzel kaftanlar gelmiş arkadaşlar. Şey söylesene Instagram hesabını.
Instagram hesabımız Çakır Fashion. İstersen abla şurada QR'ımız var. Onu da gösterebiliriz arkadaşlara.
Tamam. Arkadaşlar bunlar renkleri var. Göster Ben çok renkli.
Arkadaşlar Instagram hesabımız bu şekilde. Buradan bunu yazarsanız görebilirsiniz.
Arkadaşlar bu bir reklam değil. Ben normalde kendi tezgahımı çekerken arkadaşlar tezgahlarını çekiyorum. Süper, süper. Renkler çok güzel. Göstereyim ki o kadar güzel şeyler var ki. Bir kenara çekilir misiniz bayan? Şunun her rengi var. Arkadaşlar güldüm. Şey sahibi bak arkadaşlar. Böyle takım, tamam mı? İkili takımlar çok güzel. Hem bunun hem günlük giyebileceğiniz kıyafetler var. Hem düğüne gidebileceğiniz kıyafetler, hem de etine gidip de elini çatlatacak kıyafetler bile. Hadi gelin bakalım. 31 numarada.
31 abla.
31 numarada. Senin adın neydi unuttum.
İbrahim ben.
İbrahim'in tezgahına gelin arkadaşlar. Bizim karşımızda şimdi biz komşu komşuculuk oynuyoruz, tamam mı? Eren düştü. Hadi gelin.